Biri beni kurtarsın, yardım edin. Biri beni kurtarsın. Hey, bu Mary Jane'in sesi. Mary Jane neredesin? Hah, şuradasın. Mary Jane, geliyorum sana aşkım. Sakin ol. Mary Jane. Ulan bu nasıl bir Mary Jane? Bu köylü ya. Zaten kendi de kurtulabiliyormuş. Hı? Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte muhteşem bir modla karşınızdayım. Eğer daha fazla mod gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere tanıtacağım modun adı Hook. Yani elimde gördüğünüz kanca modunu tanıtacağım. İstediğiniz apartmana atıyorsunuz ve siz kendinizi oraya doğru hop bu şekilde çekiyor arkadaşlar. İstediğiniz dağ, istediğiniz biyoma, istediğiniz her yere bu güzel şeyi atarak oraya varabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hop bırak. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu modu tanıtmak için tabii ki de güzel bir şehir haritası indirdim. Ona da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz oynamak isterseniz. Ben şöyle yukarı doğru bir çıkacağım. Evet, güzelce en yukarı kadar çıktık. Şimdi şuraya doğru atlayalım. Hop. Buraya geldik. Evet, burada Mary Jane var. Gerçi çok bir benzemiyor ama. Düş. Düş aşağı. Git. Git buradan. Öldüremedik de. Evet arkadaşlar, şimdi ta şu ilerideki koskocaman büyük binanın en tepesine kadar atalım. Şu artıyı tutturmamız lazım. Yetişmedi. Bir daha. Yetişmedi. Yetişmiyor. Yetişmiyor. Burada kaldım. Biraz daha yaklaşmam lazım arkadaşlar. Çünkü bir mesafesi var kancanın da. Evet, herhalde buradan rahatlıkla ulaşacaktır. Ulaşmadı. Şimdi ulaşacak. Evet, yavaş yavaş çıkmamız gerekiyor demek ki buna. Hadi hadi hadi. Evet, yavaştan çıkıyorum arkadaşlar. Uzaya attım, uzaya değil. Evet, en tepeye kadar çıkmak üzereyim. Şimdi geldik en zor kısma. Evet arkadaşlar, şehrin en büyük binasının en üstündeyim. Şu anda en büyük binadayım. Daha harita bile oluşmadı. O kadar yukarıdayım. Haritanın yarısı oluşmamış durumda. Şimdi buradan şuraya gidelim. Hop. Baya güzel gittik yalnız. Evet, burada da güzel binalarımız var arkadaşlar. Birbirinden güzel binalar yapmışlar. İstiyorsanız yerin zeminine de atabilirsiniz aynı şekilde. E, rahatlıkla istediğiniz yere atabilirsiniz. Bunun dışında başka tabii ki kancalarımız da var. Onların ne işe yaradığını birazdan anlatacağım ama biraz daha şehirde gezmek istiyorum. İsterseniz Spider-Man gibi bu şehirden şuradan şuraya, buradan böyle buraya, buradan sonra şöyle şuraya doğru atarak böyle bu şekilde şehirde gezebilirsiniz arkadaşlar. Tabii önünüze ışık çıkınca böyle kalabilirsiniz. Ama eğer önünüze bir şey çıkmazsa, yani bir blok falan çıkmazsa rahatlıkla böyle gezinebilirsiniz benim gibi. İsterseniz F beşe basarak da oynayabilirsiniz. O da gerçekten çok zevkli oluyor. Biraz tutturması zor ama yine de zevkli. Haydi gidelim. Hop. Hop. Şuraya atlayalım. Hop. Aynen Spider-Man gibi hissettiriyor kendinizi. Ve geldik diğer kancalarımızın tanıtımına arkadaşlar. Şimdi o kancalara birlikte bakalım. Arama butonuna hook yazıyorum. Ve önümüze gördüğünüz gibi birçok kullandığımız kancadan farklı kancalar da çıktı. Şimdi bu kancaların ne işe yaradığını anlamak için atmamız gerekiyor. Şöyle bir atalım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu abimiz gitti. Bu abimizin işlevi arkadaşlar tam olarak şu. İstediğiniz yere atıyorsunuz ve direkt sizi çekmiyor. Kendiniz çektiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş böyle çektire çektire çıkıyorum. Bunun işlevi de şu işe yarar. En tepesine kadar tutturun. Mesela örnek veriyorum şu. Evet, şuraya tutturduk. Gördüğünüz gibi yavaşça böyle çıkabilirsiniz arkadaşlar. Yukarı doğru. Hop. Zaten attığınız zaman direkt kendiliğinden belli oluyor. Böyle yavaş yavaş miktar miktar kendinizi çektirebilirsiniz. Sol klik basa basa bu şekilde hızlı hızlı kendinizi o tarafa doğru çekebiliyorsunuz. Bunun dışındaki başka bir kancamız var. Şu kancayı geri alalım. Ee, ilk kancamızı biliyorsunuz arkadaşlar. Attığımızda direkt çeken bir kancaydı. Spider-Man'in ağına benzeyen bir kanca. Hop. Bırak beni. Evet, bu kancayı tanımıştık. İkinci kancamızı tanıdık. Geldik üçüncü kancaya. Bunun işlevi arkadaşlar şöyle attığınızda hiçbir şey olmayacak. Hatta kendimizde gördüğünüz gibi çekemiyoruz. Bununla arkadaşlar örnek veriyorum, önümüzde inek var. Ve ineğe bir araba çarpacak. Evet, ön-, ö-, önümüzde inek var ve buradan da araba geçiyor. Tam ineği kurtarmak istiyorum. Çektim böyle. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar çekiyorum ve ineği hemencecik kurtarıyorum. Yani ineği kurtarmak için yapılmış güzel bir kanca. İnek gel buraya. <laughs> Baya güzel arkadaşlar gerçekten. Bununla istediğiniz bütün canlıları çekebilirsiniz. Örnek veriyorum Creeper. Çekmek istemeyeceğiniz bir canlı olsa da şu zamanı time set bir yapalım. Çekmek istemeyeceğiniz bir canlı olsa da şu an barışçıldayım. Ve en sonunda cümleye devam edebileceğim. Çekmek istemediğiniz bir canlı olsa da onu da kurtarabilirsiniz. Gel buraya Creeper. Hop. Lan nereye gittin? Fazla gidiyorsun ha bak. Şş. Bak korktu, benden gidiyor. Seni seçtim Creeper. Evet, böyle sonra kafasına böyle bir tane de vurabilirsiniz. Ama kılıç alma, almanız lazım elinize. Geldik diğer kancamıza arkadaşlar. Bu kancanın ne işe yaradığını hadi birlikte bakalım. Hop.
Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakterimizi oradan oraya zıplata zıplata götürüyor. Gerçekten komik bir görüntüsü var. Ama bunu attığınız bölgede bir sağa bir sola, yani o bölgenin etrafında sizi güzelce gezdiriyor. Ee, eğer büyük bir apartmana atacak olursanız ki nasıl bir görüntüyle karşılaşacağımızı hemen bakalım. Galiba en büyük bina şurası. Hala uzamakta, hala büyümekte, gökyüzüne kadar çıkmakta. Hayvan kadar büyüklükte bir bina. Evet. Ucun belli oldu mu? Hala mı? Evet, en sonunda ucunu görebildik. Bakalım arkadaşlar nasıl bir görüntü ortaya çıkacak. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi apartmana çarpıp çarpıp sekiyorum. Böyle. İstediğiniz gibi de gezebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kanca ile şu an dolaşıyorum. Şehrin etrafında. Mesela şöyle kendimizi aşağı doğru bırakalım. Şuraya attığımızı varsayalım ki. Heh, evet attık. Hop. Evet. Böyle yavaşça dolaşabilirsiniz. Ama hep kancanız aynı bölümde kalacaktır arkadaşlar. Sadece siz kontrol ettiriyorsunuz böyle sağa sola bir şekilde. Bunun da yararı böyle istediğiniz yere dediğim gibi atıyorsunuz ve o bölümde sizi sağa sola götürüyor. F beşte oynarken çok iyi ip anlaşılmasa da bu şekildeyken ipi daha rahat bir şekilde görebilirsiniz ipin nereye takılı olduğunu. Evet, şimdi geldik son kancamıza, modumuzun son kancası. Acaba bunun işlevi nedir diye merak edebilirsiniz. Ucunda da gördüğünüz gibi iki tane kanca resmi var arkadaşlar. Evet, direkt düşmanlarımız yaratılmaya başladı. Şu düşmanlarımızı bir kapatalım. İki tane kancamız var arkadaşlar ve gördüğünüz gibi hedef noktası olarak da üç tane eğim işareti var ekranımda. Şimdi bunları bir apartmana atacağım ve ne işe yaradığını birlikte şahit olacağız. Hop hop. <laughs> Evet arkadaşlar, aynı anda Spider-Man'in iki ağ attığını düşünün. Bu işe yarıyor. Böyle atıyorsunuz. Hop, bir tanesi bak başka apartmanda kaldı, bir tanesi başka apartmanda. Evet, bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gerçekten kontrolü çok da zor değil. Böyle atıyorsunuz. Elinde sonunda iki apartmandan bir tanesine tutuyor, tutunuyor ve siz de rahatlıkla hareket edebiliyorsunuz. Böyle yani e, ilk kullandığımız, yani bu kancaya göre daha rahat kullanabileceğiniz bir kanca. Gördüğünüz gibi işte buraya tutturdum, buraya tutturmadım gibi bir sıkıntısı yok. Yani kaçırma şansınızı olabildiğince alta çeken bir kanca ve bunu da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi de geldik modumuzdaki eşyaların nasıl yapıldığına. İlk olarak elimdeki kancayı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü diğer kancaları yapmak için ilk olarak bu kancanın yapılması gerekiyor.
Bu kanca nasıl yapılıyormuş birlikte bakacak olursak demir kazma ve kayışa ihtiyacımız var. Eğer bu şekilde yaparsak ortaya ilk kancamız çıkıyor arkadaşlar. İkinci kancamıza bakacak olursak bir tane kanca istiyor. İlk yaptığımız kancayı istiyor ortaya ve ikinci olarak da yeni bir eşya, modla birlikte katılan bir eşyayı istiyor. Bu nasıl yapılıyor diyeceksiniz. Ender incisi lazım arkadaşlar ortaya ve aşağı piston. Eğer ikisini bu şekilde birleştirirseniz yeni eşyamız ortaya çıkıyor. Ve geldik bir başka kancaya. Bu kancayı yapmak istiyorsanız yine oyunumuzla birlikte, modumuzla birlikte katılan yeni bir eşyaya ihtiyacımız var. O da bu. Bunu yapmak istiyorsanız ortaya pusula ve buralara da demir külçeleri yerleştiriyorsunuz ve güzel kanca malzemesini elde ediyorsunuz ve bunları birleştirdiğinizde de yeni kancalardan bir tanesini daha elde ediyorsunuz. Geldik benim en sevdiğim kancalardan bir tanesine arkadaşlar. Bu kancayı yapmak için bir tane piston ve sıradan bir kancaya ihtiyacımız var. Bunları da yaptıktan sonra ikili kanca vardı arkadaşlar. üç tane eğim şekli gösteriyordu e, oyunumuzda. Onu yapmak istiyorsanız da iki tane kancayı bu şekilde birleştirdiğinizde güzelce ikili kancamızı elde etmiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, geldik mod tanıtımımızın sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer daha fazla mod istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Açıklama kısmından moda ve haritaya ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Görüşürüz.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.